on dokuz Şubat iki bin yirmi bir günlerden Cuma, otuz üçüncü programımız. Bugün e, sizlere uzun zamandan beri Karate Do mücadele sanatını anlatan e, ifadeler kullanıyorum, cümleler kullanıyorum. Onları sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Uzaktan meydana gelen olayları doğru değerlendirilmesi ve yakında meydana gelen olayların kavranması mücadele etme sanatının sırrıdır. Şimdi Türk toplumunda da güzel sözler vardır. Bu atasözleri olarak ifade edilen bu sözleri hayatımızda kullanabilirsek güzel yerlere gelebiliriz. Bize birer yol göstericidir bunlar. Bu yol göstericileri de hayatımızın kılavuzu olarak gö- görmemiz ve değerlendirmemiz lazım. Çünkü bunlar birer tecrübeyle e, elde edilmiş bilgilerdir. Ve bu bilgiler gelir zaman içinde bizi feraha çıkartabilir. Güzel bir cümle vardır. Bir sorun olduğu zaman yapmanız gereken değil, bilmeniz gereken bir şey vardır. İşte bu bilmemiz gereken şeyleri atasözleri verecek. Buradaki bu cümlede de uzakta meydana gelen olayların doğru değerlendirilmesi ve yakında meydana gelen olayların kavranması mücadele etme sanatının sırrıdır diyor. Uzakta meydana gelen olaylar nedir? Veya karateyle ne alakası var? Şimdi bunu müsabaka alanında değerlendirelim. Karşımıza bir takım dizilmiş, biz de buradayız. Veya karşımızda tek bir rakip var, biz de buradayız. O rakibin antrenörü olan ilişkisi, bizim burada antrenörümüz olan ilişkimiz veya takım arasındaki konuşmalar ve bizim aramızdaki konuşmalar, karşılıklı olayları kavrayacağız. Ne diyeceğiz? Bir kim çıkıyor? Bunu hissedeceğiz. İki kim çıkıyor? Üç kim çıkıyor? Bir, üç, beş mi oynayacağız? Bir, iki, üç mü oynayacağız? Üç, dört, beş mi oynayacağız? Değil mi? Bir, dört, beş mi oynayacağız? Taktik var. Sıralama var. Bunu nasıl biz öğreneceğiz? Gidip oraya kulağımızı gidip de acaba ne diyor bunlar, aralar neler konuşuyor diye bir şey mi yapacağız? Olayı kavramaya mı? Gidip orada kulağımızı deliğe koyup oradan mı bakacağız, dinleyeceğiz, göreceğiz? Yok. Doğru değerlendirebilmek için bir kere öncelikle o branşı bilmek, o branşın yazılı olmayan kurallarını bilmek gerek. O branşı bilmez ve yazılı kurallarını bilmezseniz hiçbir şey yapamazsınız. En önemli olaylardan bir tanesi bu.
Burada ne var? Uzakta meydana gelen olay. Bunu dışarıda bakalım. Sokakta yürüyorsunuz, karşıda bir hareketlilik var. Oradan bir şey seziniyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Otomatikman kendinizi öncelikle koruma altına alıyorsunuz. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde olduğu gibi. Hayatta kalma güvence. Hemen koruma altına alıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ya kenara çekiyorsunuz, ya kaçıyorsunuz, ya bir yere gizleniyorsunuz veyahut da tedbirli bir şekilde ileriye doğru, o yöne doğru gidiyorsunuz. Ama bir şey sezdiniz. Bir değerlendirme yapıyorsunuz. Bakın bu hayatta herkesin başına gelebilecek bir şey. İleride tatemide gelecek diye bir kural yok. Adam inşaatın önünde yukarıdan dam aktarıyor. Bir emniyet şeridi çizmiş, çekmiş, kırmızı beyaz. Onun altından geçiyoruz biz. Abi bak, kırmızı beyaz çizgi var. Adam şerit çekmiş. Yolu kapatmış. Bir engel koymuş. Yol tamiri var. Adam kuka koymuş. Adam kukayı kaldırıyor, gidiyor, giden arkasından da gidiyor. Hayda! Aşağıdaki yol tamiri yapan adama kızıyorlar. İskiciye kızıyorlar. Doğalgazcıya kızıyorlar. Ya kardeş, köşe başına biz şey koyduk. Kuka koyduk. Yok. O kukayı biz kaldıracağız. Merak ediyoruz. İşte eğer burada tabii ileride karate do mücadele sanatı yapman gerekmiyor. Biraz hayat görüşün varsa, biraz hayattan bir şeyler almışsan, olgunluğun bir nebze ucundan gelmişse bunu hissedersin. Demek kardeş burada bir şey var. Ama bizde millette, millet olarak bizde bir şüphecilik var. Unutmuştur canım diyoruz. O yoktur diyoruz. Bir, orada bir fesatlık arıyoruz. Kendimizi kaçamak. Çünkü beyin öyle kaçamağı sever. Hakan git şuraya kaynak yap. Hüseyin git orada bilmem ne yap. Bak orası boş, oraya koşayım. Önümüzdekine demeyiz ki bak kardeş yandaki gişe boşaldı, biz oraya gideriz. Ama maalesef bu örnekleri Avrupalı bize o kadar çok gözümüze sokuyor ki hala biz ondan ders almıyoruz. Evvelsi gün ben hastaneye gittim. Röntgen için numara alacağım. O sırada kıza beş kişi soru sordu. Kız benim ismimi bir türlü öğrenemedi. Yazamadı oraya kızcağız. Öğren, yanlış söyledim. Hakan Alpay diyorum. Kızcağız da ya ha diyor, biri bir şey soruyor. Buradan böyle. Beş kişi, altı kişi. Bir de kabul de etmiyorlar. Yolun sonunda diyor orada yok diyor. Yukarı çık diyor, orada yok diyor. Bir de mütalaa var yani. Sanki oraya ondan evvel gelmiş mimar. Oranın mimar çizimini yapmış. Neyin nerede olduğunu çok iyi biliyor kızcağız da. Hepinize günaydın. Teşekkür ederim. Beş dakika benim ismimi yazamadı. Abi bekle, arkaya geç ya. Ben bir şey soruyorum. Herkes bir şey soruyor zaten. O yüzden ne diyor? Uzakta meydana gelen olayların doğru değerlendirilmesi. Bir doğru değerlendireceksin bir de.
Yakında cereyan eden olayların kavranması diyor. Kavramak ne demek? Bir şeyi vakıf olmak, bir şeye sahip olmak. İyice ne yapmak? Onu bilmek, kavramak, ucundan tutmak değil kavramak. Çorba içerken kaşığın sapının en ucundan tutarsanız bütün çorbayı ağzınıza, burnunuza, üstünüze, başınıza dökersiniz. Oradan tutma diyor. Ortadan tut, kavra. Değil mi? Çatalı kavrayacaksın. Bıçakla eti keserken ne yapıyorsun? Bıçağı kavruyorsun. Buradan tutarsan bıçak işlevini göstermez. Yani kavramak bir şeye sahip olmak, onu mutlak olarak ona hakim olmak demek. Bir olay yakında meydana geldiği zaman kavruyorsun. Şimdi buradan karateye gelelim. Mesela D I diye bir çalışma var değil mi? D I. Neydi? Rakip geliyor, rakibi hissediyoruz ve içine giriyoruz. D I. O daha düşünürken, bakın kavramak ne kadar güzel burada ortaya çıktı. Adam da hareketi yapmadı. Rakibin daha hareketi yapmadı. Daha düşünce anındayken, çünkü o düşünce anı onun en boş olduğu, en tehlikeli olduğu andır. Yani kendisi için tehlike veya benim için tehlikesizlik olduğu andır. O düşünme anında ben rakibin içine girdim ve ne yaptım? Puanımı aldım. Bu sokakta olan bir şey olsaydı ne oldu? Onun canı acıdı veya da hayatını kaybetti. Ben kazandım olacak. Burada çok önemli. Demek ki burada tabii dikkat edersin, görmek ve değerlendirmek, kavramak ve değerlendirmek var. Bunlar da neyi ortaya koyuyoruz arkadaşlar? Yomi ve Soho, Soha giriyor. Yomi, Soha, değil mi? Neydi? Soha olayı e, sezinlemek, görgü kuralları. Yomi kavrayı, Soho görgü kuralları. Görgü kuralları neydi? Bushido'daki ahlak, cesaret, doğruluk, etik, gurur, merhamet, sadakat, vicdandı. Yomi kavrayış. Bakın Saho'yla veya Soho veya Saho denir. Bu telaffuz olarak yanlış değil, ikisi de doğru. Soho da olur, Saho da ifade edilir. Birisini olayı kavramak. Yomi, kavrayış, sezinlemek, o var, o var burada. Öbürü kurallar var.
Bushido'da olması gereken, bir karateka'da olması gereken Bushido'daki sekiz kural var. Bu kurallar bir karateka'nın bünyesinde bulunduracaksınız. Ve bununla beraber de ne yapacaksınız? Yomi'yi kullanacağız işte. Kavramak, sezinlemek. Mesela rakibi ne diyoruz? Gözleri büyüdü. Rakip korktu. Gözler kısıldı. Bakışlar sert oldu. Hmm, sıkı rakip. Çetin bir rakip. Sıkı mücadele edeceğiz diyoruz. Ama öbüründe orada ne var? Adam gözleri büyüdü. Bu, bu korktu canım. Bundan bir şey olmaz diyoruz. Otomatikman çocuğun adını orada ne diye koyuyoruz? Bundan bir şey olmaz diye rahatlıkla koyabiliyoruz. Evet. Demek ki Karate Do mücadele sanatına yön veren cümleleri içinde en önemlilerinden bir tanesi de bu uzaktan meydana gelen olayların doğru değerlendirilmesi ve yakında meydana gelen olayların kavranması mücadele etme sanatının sırrıdır diyor. Sırrı. Sır nedir? Sır gizlidir. İki kişinin bildiği sır olmaz zaten. Sır bir kişiliktir. Çünkü iki kişi bildiği yarın üçtür, dörttür, beştir bu gider. Sırrın bir şeyin sır olabilmesi için bir kişi tarafından bilinmesi gerekiyor. Onun için iki kişinin bildiği şey sırrım var diye sakın övünmeyin veya ona güvenmeyin. Yarın öbür gün bir yerden bir şekilde çıkar. Onun için sırlar daima tek kişiliktir ve o kişiye aittir. Onun haricindeki kişiye ait değildir. Olamaz. Olursa zaten sır olmaz. O işte mas- şeylere, yemek masalarına, çay kahve sehpalarına meze olur. Bu e, değerlendirme ve kavramayı normal bir iş hayatında da göre, e, görebilirsiniz, gösterebilirsiniz. Orada ne, nerede olabilir? Ne bileyim, bir büroda çalışıyorsunuz. Bir özel sektörde çalışıyorsunuz. O günkü şefinizin veya bir bankadasınız. Şefinizin, patronunuzun gelmesinden, gitmesinden, onun davranışlarından ne yap, neler yaşadığını hissedebilirsiniz, kavrayabilirsiniz ve bunun karşılığında ne yaparsınız? O günü gidip ondan zam istemezsiniz. O gün gidip ona işte Ahmet'i, Mehmet'i, Ayşe'yi, Fatma'yı şikayet etmezsiniz. Veya bir üstünüzü gidip müdüre o gün şikayet etmezsiniz. Müdürün durumuna bakarsınız. Gelişinden anlarsınız. Tabi burada işin içine ne giriyor bakın? Gözlem ve değerlendirme giriyor.
Gözlem ve değerlendirme giriyor. Gözlem ve değerlendirme karate do mücadele sanatının olmazsa olmazlarındandır. Biz bunu kademe kurslarında ben bunun derslerini anlatıyorum. Gözlem ve değerlendirme çok önemli. Ve çok geniş kapsamlı ve e, bilgi olarak çok fazla önemsenmeyen fakat bir e, karate antrenörünün ve sporcunun bilmesi, öğrenmesi gereken derslerden bir tanesidir. Onda notlarım var. Onları da inşallah bir yazı eser haline getireceğiz. Gözlem ve değerlendirme. Ve gözlem ve değerlendirme sporcunun kayıt olduğu günden itibaren başlayan soyunma odasından tatamiye, tatamide arkadaşlı ilişkilerine, oradan tekrar soyunma odasına ve ondan sonra evine kadar giden süreci, şampiyona sürecini, öncesini ve sonrasını kaplayan geniş kapsamlı bir e, çalışma o. Yani üç yüz altmış derece bir alanda sporcuyu ve antrenörü, bakın birbirine ayırmıyorum. Antrenör ve sporcuyu beraberce o alanda değerlendiren bir bilim dalı. Gözlem ve değerlendirme. Tabii biz yine konumuza gelelim. Ne dedik? Şimdi bu cümleyi, bu karate mücadele sanatı için söylenen bu cümleyi biz nereye getirdik şimdi? Bir bankaya getirdik veya biz özel sektöre getirdik. Oradaki bir pozisyona getirdik konuyu. Ne diyoruz? Orada müdürün, patronun, şefin veya işverenin geldi, geldi. Ne yapıyorsun? Ona ne diyoruz? Bugün bakıyorsun ki durum kötü. Adam morali bozuk. Evinde çocuğuyla, eşiyle sıkıntılar olmuş, annesiyle babasıyla, ona eğleşmiyorsun. Onun yanına gitmiyorsun. Ama o gün baktın kimyası iyi, yeni çıktı ya ve kimyan bozuk. Kimyası gayet güzel. Onda ne yapıyorsun? Gidip istekte bulunuyorsun. Şu projem var diyorsun, bunu kabul eder misiniz diyorsun. Şöyle bir şey yaptım diyorsun. Bugün erken çıkacağım diyorsun. Bize çok sevil, sevilen bir şeydir bu erken çıkmak. O bakımdan bu olayı bakın ne kadar geniş bir kapsama getirdik. Bunu aile içinde de değerlendirebilirsiniz. Gençler olarak düşünelim.
Gençler o düşünelim. Bir şey isteyecek annesinden babasından, bakar. Havayı bir koklar. Şimdi karate do mücadele sanatı evi bir bakar. Gidip küt diye söylemez. Bakar ki anne mutlu, baba mutlu. Evin ortamı güzel, hava iyi. İsteğini o zaman söyler. İşte bugün arkadaşımla sinemaya gideceğim der. Bugün arkadaşımda kalacağım der. Bugün geç geleceğim der. İşte şunu isteyeceğim, bunu isteyeceğim. Bir yıl istekler var insanların. İnsan, istekler bitmiyor. Onlardan bir tanesi ne yapar? Söyler. Ama o zaman söyler. Evde böyle bir elektrikli bir hava varsa, sıkıntı varsa, sorunlar varsa, o an için bir şey olmuşsa, tansiyon yükle, yükselmişse ki aile ortamlarında bunlar çok doğal şeylerdir. Onlardan bir tanesi gerçekleşmiş. O zaman ne yapacaksınız? O zaman rölantiye alacaksınız. Motoru bekleyeceksiniz. O anda söylemeyeceksiniz. Evet, uzakta meydana gelen olayların doğru değerlendirilmesi, yakında meydana gelen olayların kavranması mücadele etme sanatının sırrıdır diyor. Yani bütün bunlar nerede? Mücadele etme sanatının içinde gizlidir diyor. İçinde gizli olan bir şeyi dışarı çıkarabilmek için onu çok iyi bilmemiz lazım. Çok iyi kavramamız lazım. Yazılı olmayan değerlerini bilmemiz lazım. Detay bazında bilgi birikimine sahip olmamız lazım. Onun ana maddelerini ve yardımcı değerlerini bilmemiz lazım. Ona göre bir orada bir portföy oluşturmamız lazım. Şimdi bunların, herkese günaydınlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bunların hiçbirisini vakıf değilseniz o zaman yapacağınız her şey onun dışında olacaktır. Mesela benim hep devamlı söylediğim bir şey vardır. Eğer karate do mücadele sanatını yazılı olmayan bilgileri bilmiyorsanız, detay bazında bilgi birikimine sahip değilseniz o toplumda bulunmanın bir faydası yok. Etrafa da zarar veriyorsunuz. Ben de ondan rahatsız oluyorum. Başkası da rahatsız olacak. Çünkü insanlar bulunmuş oldukları topluma göre hareket ederler. Ben şimdi Esnaf ve Sanatkarlar Derneği'nden üyesi olsam, oradaki konuşma şeklimle karate do mücadele sanatındaki bir topluluğun içinde konuşma şeklim arasında dağlar kadar fark var. Öyle değil mi?
Yani bu otomatik olarak o topluma karşı insanın, bizim beynimiz neydi? Plastisite, plastisitesi vardı. Yani şey gibi, jöle gibi. Hemen toplum uyar. Beyin çok çok topluma uyar. Gittiğiniz yere inanamazsınız kendinize. Hemen adapte olur böyle. O ortama gelir ve siz artık kavrarsınız. E tabi biraz altyapınız varsa bir takım şekilde kendinizi geliştirmişsiniz. Devam televizyonun başında durup da chat yaparsınız, akşama kadar bir şey olmaz. Bakın ben buradan geldim, ben buraya gittim, bak bugün şunu ettim. Yakında zaten tuvalette canlı yayınlar da başlayacak Allah izin verirse. Büyük abdestimi nasıl beğendiniz mi? Küçük abdestimi böyle diyecekler. Böyle çok affedersiniz. Artık bunlara kadar gitti olaylar. Bir adım attım, ikinci adım attım, üçüncü adımda düştüm. Neyse o başka bir konu da. Demek ki gelelim yine esas e, konumuza. Bu mücadele sanatı ilgilendiren cümleyi benim bu Sensei kitabımda da var. Bunu e, şey yapmak lazım. Bir düstur haline getirmek lazım. Tabii bunları geliştirebilmek için öncelikle kıhon, bakın bunlar çok önemli. Kıhon, kata ve kumiteyi, kıhon, kata ve kumiteyi neden ve niçinlerini çok iyi bilmemiz lazım. Neden ve niçinlerini çok iyi bilmemiz lazım. Bilmezseniz bu iş olmaz. Olmaz yani. Adam şimdi Kihon'un ne olduğunu bilmiyor. Kata'nın ne olduğunu bilmiyor. Kumite'nin ne olduğunu bilmiyor. E sen bu adama dert anlatacaksın. İmkansız bir şey yani. Anlatamazsın. Olmaz yani. Hala gidip kataya e, form, şekil diyen bir toplulukta içinde yaşıyoruz. Adam yedinci dan, sekizinci dan, altıncı dan e, şeyine söyleyin adını, tezinde katayı e, form şekil diyor, hayali diyor yani böyle olmaz ki ya. Silahsız mücadele sanatlarının hiçbirinde hayal hedef yoktur. Somut hedef var. Hatta çok güzel bir örnekleme vardı. Ben bunu hep anlatırım. Sisli bir ortamda gidiyorsunuz, bir yol diyelim, yürüyorsunuz. Acaba karşıdan kim geliyor? Rakipler geliyor diye elinizdeki tonfayı, boğuyu, kabudoyu, bu tarımda kullanılan aletler. Bunlar sallaya sallaya gidemezsiniz. Birisi gelirse vurur diye. Hedefiniz olması lazım.
Mesela Kihon'u ne diyorduk? Dürüst öğrenmeye ve e, gelişmeye açık yapısından dolayı gerçek bir karakter oluşturması ve tekrara dayalı yapısından dolayı kıhon çalışmalar yapıyoruz. Kata'da ne diyorduk? Mücadele için gereken yaratıcılık, ahlaki gelişmeler ve denge ile ilgili olarak denge ile ilgili olarak ne yapıyoruz? Kata yapıyoruz. Kumite kişinin zihin ve bedeni ile rakipte açıklar yaratabilmesi açısından tekrara dayalı ve onu rahatsız edici davranışlar ortaya koyması ve alışkanlık haline getirilmesinden dolayı da kumite çalışıyoruz. Bak hem açıklık yaratacak, hem alışkanlık haline getirecek ve ne yapacak? Düzenli olacak. Düzen, alışkanlık ve rakipte açıklar yaratacak. Neyle gerçekleşecek? Beden ve zihinle gerçekleşecek. Yani Kihon'un da, Kata'nın da, Kumite'nin de olmasının sebepleri var. Sadece Kihon dediğin zaman Otsuki git, Gayakusuki gel, Ageuke yap, bu değil. Kata sadece Heian Shodan veya bir, şu Bassaitai Goshosho değil. Kumite, Juipon Kumite, Jukumite değil. Bakın bunların hepsinin bir amacı var. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Farkındalığa gidiyor. Hiçe gidiyor. Hiç olmaya gidiyor. Hiçlik makamına gidiyor. Yani yapılan çalışmaların her birinin bir manası, bir hedefi var. Bakın hedefi var. Şimdi adama şu hareketi yaptırıyorsun, bana ne işe yarar diyor. Ne işe yarar? Bekleyeceksin abi. Her şey söylenmez. Bir öğretmen bunları anlatır muhakkak. Detay bazında sana bilgi verir de bazı şeyleri de bekleyeceksin. Ne işe yaradığını sen farkına varacaksın. Her şeyi hocadan beklersen o zaman senin ne şey, gelişmenin ne önemi kaldı? Gelişim ve değişimin en büyük özelliği neydi? Kişide özgüven arttırıyor. Sahiplenme duygusu arttırıyordu. Değil mi? Kişilik, karakter ve kendilik, kendilik geliştiriyor. Bakın bir cümleden nerelere geldik? Yedi ceddimize kadar gidiyoruz artık. Onun için burada dikkat edeceğimiz hususlar bunlar. Yani e, Kihon'un ne işe yaradığını, Kata'nın ne işe yaradığını, Kumite'nin ne işe yaradığını, neden bize faydası olur? Salt bir e, hayvansal dürtülerle vahşice birbirine saldırmak, onun ağzını burnunu kırmak olmadığını.
Bir ataerkil yapı yapısının getirdiği birer e, kaba kuvvet, şiddet, gözdağı vermek olmadığını anlayabilmemiz ve anlatabilmemiz için bunları Kihon'un, Kata'nın ve Kumite'nin ne olduğunu, neden olduğunu bilmemiz lazım. Bilmezsek boşa kürek çekmiş oluruz. Boşa kürek çekmiş oluruz. Başka da hiçbir işe yaramaz. Evet. Bugün de kaçıncı çalışma yaptık? otuz üç. Günlerden cumaydı. Bunlar benim eserlerimden çıkardığım cümleler. Ee, ve bunlar içinde hayatımızda düstur edebileceğimiz, yol, bize yol gösterebilen, kılavuzluk edebilecek cümlelerdi. Onları sizlerle paylaşmaya gayret ettim. Buradaki cümlemizde ne diyor? Uzakta meydana gelen olayları kavramak, yakından meyda-, de, uzakta meydana gelen olayları değerlendirmek, yakında meydana gelen olayları kavramak mücadele etme sanatının sırrıdır diyor. Mücadele etme sanatının sırrıdır. Biz buna karate do diyoruz. Başkası buna aikido der, biri judo der, işte biri jiu-jitsu der, der de der. Evet. Hepinize teşekkür ediyorum beni evlerinizde misafir ettiğiniz için. otuz üçüncü programı yaptık. on dokuz Şubat iki bin yirmi bir. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Cumartesi Pazar Türk Karate T V birbirinden kıymetli, değerli hocalarımızdan söyleşilerimiz var. Sabahları Hakan Alpay sayfasında yoga karatemiz var. Allah'a emanet olun. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin diyorum. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.